Ekmek zammından bahsediliyor. Peki siz ekmeğin temel girdilerine 2020 yılından beri ne kadar zam yaptınız? Ben de size soruyorum. Halk ekmeğin ekmek dağıtım gideri 2020 yılından beri %750 artmış. Bir çuval un %668 artmış. Yine bir başka temel girdi doğalgaza %570 zam yapılmış 2020 yılından beri. Peki bu birim başına yevmiye giderine kadar, emek giderine kadar bu firmaların %1157 fiyat artışı yapılmak durumunda kalınmış, yani emekçiye. Bütün bunları toplarsanız bu temel girdiği, 4 tane temel girdiği, bunun ortalaması %800 civarında halk ekmeğin temel girdilerine son 4 yılda zam yapılmış. Bugün eğer halk ekmeğe zam yapılıyorsa buradaki temel girdilere yapılan zamlar dolayısıyla Adalet ve Kalkınma Partisi'nin uyguladığı yanlış ekonomi politikaları neticesinde una, elektriğe, doğalgaza zam yapılması sebebiyle yapılıyor.
Ekmekçilik bizim işimiz. 3 nesildir bu işte uğraşan bir arkadaşınızım. Türkiye'de en kolay istismar edilen konu ekmek konusu. Biliyorsunuz halk ekmek gerçekten sübvanse ederek ekmek satıyor yıllardan beri. Fırıncıların maliyetinin belki biraz altında mal ediyor ama yine de Büyükşehir Belediyesi sübvanse ederek ekmek fiyatlarını aşağıda tutmaya çalışıyor. Ama artık mızrak çuvala sığmıyor. Ne oldu biliyor musunuz 2 ayda? Un sanayicileri buğday fiyatını 14, 13, 15 lira arasında, 13 ile 15 lira arasında tahmin ederek un fiyatlarına anormal zamlar yaptılar. Buğday fiyatı kaç lira oldu? 9.25. Ama fiyat yukarıda kaldı. Un fiyatları tepede kaldı. Geri çekmek mümkün değil. O fiyatlarda satışlar devam ediyor.